Hep aynı hikaye, gönlüm düşünce aşka. Her ayrılık aynı, yalnız kişiler başka. Hep aynı yalnızlık, aynı tanıdık telaş. Hep aynı, her şey aynı, sanki birbirine eş. Geçer geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka vurgunum ben. Geçer geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka. Hep aynı heyecan, aynı çocuksu hayal. Ben böyle biraz deli, sen de bir an öyle kal, nasıl olsa geçer geçer. Daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka, aşka vurgunum ben. Geçer geçer, Daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmeli ki yine düşer deli divane gönlüm aşka, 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 aşka.
Kader ya da tesadüf. Ya da denk geldi diyelim. Ya da ne olduysa oldu işte, bilmiyorum. Tam beş yıl Ayaz. Biz bu şirketi devralalı tam beş yıl olmuş. Üniversitede neler hayal ettik, sonra nerelere geldik. Zirveye de çıktık da sonra battık. Batan geminin malları olduk ortak.
Özür dilerim ortak. Bugün dedin ya, hiç yoktum. Haklısın. Benim suçum.
Ben vardığımda burada mıydım be ortak? İkimiz de yoktuk işte.
Böyle olmamalıydı ya.
Tabii. Herkes öyle söylüyor. Böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Ama böyle. Böyle oldu işte.
Benim hatam. Hiç yoktum ki burada. Kendi hayatımı bile unuttum.
Boş ver ortak. Hırpalama kendini. Üzme. Bir şey değişmez. Zaten batıyorduk. Battığımızın da farkındaydık da. Tek yanlışımız batışımızı karadan izlemek oldu. Halbuki geminin içindeydik. Bir şeyler yapabilirdik ama Olmadı. Ben kabullendim. Sen de kabullen. Rahatlarsın. Eline ne oldu ya?
Biz de öyküyle battık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.